Evet, yapay zekanın tarihini gördükten sonra, çıkış felsefesini anladıktan sonra artık yapay zekanın alt dallarına yavaş yavaş geçebiliriz. Şimdi yapay zeka tekniklerini tarihte biraz az çok anlamaya çalışmıştık. Bunların hepsi aslında birer yaklaşımlara dayanıyor. Ve bu yaklaşımların, tekniklerin gelişmesiyle günümüzde birbiriyle ilişkili iki önemli alt dal oluşuyor. Şimdi resimde gördüğünüz büyük daireye baktığımızda bu daire, mor olan daire yapay zeka dairesi. Yapay zeka tekniklerinin gelişmesiyle makine öğrenmesi dairesi oluşuyor ve makine öğrenmesi yapısında, makine öğrenmesi mantığıyla çalışan e, derin öğrenme alt dairesi de daha sonradan gelişiyor. Şimdi bu kavramlara biraz bakalım istiyorum. Machine learning, makine öğrenmesi ya da diğer adıyla istatistiksel öğrenme. Bunların daha önceden e, istatistiğe ve veri bilimine dayandığını söylemiştik. Makine öğrenmesi temel olarak istatistik araçları kullanarak verileri anlamlandırmaya çalışan matematiksel algoritmalar bütünü. Tahmin ve karar verme gibi problemleri veri biliminden yararlanarak çözme prensibine dayanıyor. Şimdi yapay zekanın e, alt dalının ilk önce makine öğrenmesi dairesiyle başladığını gördük. Şimdi makine öğrenmesi dediğim gibi istatistik ve veri bilimine dayanıyor. Bu araçları kullanarak verileri anlamlandırmaya çalışıyor. Tabii verileri anlamlandırabilmesi için bir input'a, girdiye ihtiyacı var. Dolayısıyla burada biz ne yapıyoruz? Makine öğrenmesi modellerimizi verilerle besliyoruz. Bu beslenen verilerden bir çıkarım yapmaya çalışıyor. Bir anlam oluşturmaya çalışıyor. Verilen veri seti içerisindeki her bir veriyi teker teker istatistik araçlarıyla arasındaki ilişkiyi çözmeye çalışıyor. Ee, peki e, bu makine öğrenmesi e, istediğimiz her problemi çözebilir mi? Hayır, sadece belli başlı çözüm e, alanı var. Bunlar ne gibi? Tahmin gibi, karar verme gibi, sınıflandırma gibi e, problemler. Bir de derin öğrenmeye bakalım. Şu an sadece kavramsal olarak e, yaklaştığımızı unutmayalım bu arada. Deep learning, derin öğrenme ise e, ya da diğer adıyla hiyerarşik öğrenme ise makine öğrenmesinin bir alt dalı olup modern bir yapay zeka yaklaşımı. Derin öğrenme makine öğrenmesinden sonra oluştuğunu görmüştük. Derin öğrenme algoritmaları insan sinir biliminden ilham alarak, yani sibernetikten, insanın daha doğrusu canlıların davranış biçiminden ilham alınarak e, insanın düşünce ve karar verme mekanizmalarının e, incelenmesiyle ve onların taklit edilmesiyle birçok katmandan oluşan yapay sinir ağlarını kullanıyor. Hatta yapay sinir ağlarının işte perceptron gibi, yapay nöron gibi hücrelerden oluştuğunu söylemiştik. Ve bunların katman katman dizilmesiyle yapay sinir ağları oluşuyor. Yani derin öğrenmenin yapısı tıpkı insanın e, biyolojik yapısında olduğu gibi sinir sistemine dayanıyor. Bu ağların hiyerarşik olarak özelleşmesiyle e, farklı farklı C N N, işte G A N, R N N gibi farklı mimariler elde ediliyor ve bu mimariler büyük veri setlerini analiz ediyor, farklı özelleşmiş problemleri çözebiliyor.